Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kulaklığı bir takipçimiz yolladı. Samsung Level U. Bir tarafından ses gelmiyormuş. Ne taraf oluyor? Şurası muhtemelen sol taraf. Yapar mısın dedi. Yollayın bakalım dedik. Şimdi bu kulaklıkları tamir etmeyi sevmiyorum. Sebebi de şu. Gövdeleri sökülürken genelde kırılıyor. Basit arızaları yapılır ancak diğer arızaları biraz karnımı ağrıtıyor. Çünkü bunu mesela şimdi sökmeye çalışacağız. Elimize dağılabilir. Bunu da kendisine ilettim. Riskleri kabul etti. Problem tamiri değil, problem sökülmesi. Çünkü üreticiler gerçekten çok zor. Sökülecek şekilde üretiyorlar. Servisleri de zaten bu nedenle bunları tamir etmiyor. Garanti süresi içerisinde arızalandıysa yenisini veriyorlar. Çünkü kendileri de sökemiyor. Zor, sıkıntı. Önce bir bakalım arızası nerede? Telefonumuzla eşleştirelim. Kendi videomuzu açalım ki telif yemeyelim. Değil mi? Burada ses var. Yani evet. Sol taraftan ses gelmiyor. Böyle durumlarda şöyle oynarsınız çalışıyorken. Çünkü yani buradan başlar buraya kadar bir yerde sorun var manasına gelir hangi tarafsa. Bu tarafsa aynı şekilde. Yanlış yeri sökersiniz, yanlış yeri kırma ihtimaliniz olur. Neden? Çünkü sökmesi zor. Şöyle bir yoklayın. Bakın şurada ben bir ezilme hissettim. Tam şurada. Sanki bir şey sıkışmış. Burada bir kablo kopmuş olabilir. Gördünüz mü? Pis iş. Niye? E şimdi burayı açacağım. Bu sefer burada bir sorun olmayacak. Burada çıkacak. Burayı açacağız. Orada bir sorun çıkacak. Evet. Buradan kopmuş. Net. Hem iyi hem kötü. İyi çünkü cihazı çok fazla kurcalamayacağız. Zarar vermeyeceğiz. Tamir edilebilir bir arıza. Kötü. Yani bunu buradan çıkarttığımızda ya yani burayı kesip bağlantı yapacağız. Üzerine makaron atacağız. Burada hoş bir görüntü olmayabilir. Şurayı sökmeyi denersem boyu kısalacak bir miktar. Çünkü bunu içeri itebiliriz. Ama burayı da kırma riskimiz var. Yapılacak en doğru şey buradan kesip komple sökmeyi düşünüyordum ben aslında. Ama gerek kalmadı. Onu da söyleyelim videoda. Isıtarak şu kısımları buradan ayırıyorsunuz. Şuradan. Şunlar dışa doğru çıkıyor. Burası yine aynı şekilde. Bunlar çıkmadan bu kasa ayrılmaz. Burayla oynayıp şöyle çevirdiğimde ses geldi arkadaşlar. Oradan anladım sorunun burada olduğunu. Zaten burada bir kesilme olmuş. Bir tırnak izi gibi bir şey.
Yapacak bir şey yok. Ben de üzüldüm. İki renk kablo var. Bunların üzerinde bir kaplama oluyor. Onu eritmeniz lazım. Yoksa iletim sağlanmaz. Bakalım çalışıyor mu? Evet, iki tarafta çalışıyor. Şimdi elektrikçi bantı atmam lazım ki iki kablo birbirine değmesin. Sonra makaronla kapatacağız. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim buraya. Makaronu da taktık. Şimdi bunu ısıtacağız. Tamirciler şeye bakar. Neye bakar? Çalışıyor mu? Çalışıyor arkadaş. Hani gerisi... Ya ben biraz görselliğe de önem veriyorum da o yüzden bu kadar uğraşıyorum. Normalde uğraşmam ama görsel olarak da kötü olmasını istemem. O kadar kötü değil. Şimdi sesini kontrol edelim tekrar. Zor bu işler. Böyle yaptık, hani iki tane kabloyu lehimledik, makaron çektik, değil mi? Bitti. Ama uğraşıyorsun işte. Evet, gayet güzel. Ben görselliğe de biraz önem veriyorum. Yani bir şey yaptığımda güzel durması lazım. Bu kadar kurtarılıyor. Daha ötesi kabloyu komple bulup değiştirmek. Yani bulunamıyor. Bir de bunu sökmeniz lazım kablo değişimi için. E bu da videonun başında da bahsettim. Hemen kırılıp böyle saçma sapan bir görüntüye erişebilecek bir işte birleştirme şekli var diyeyim. Bu kadar. Uzatmaya gerek yok. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.